Sevgili dostlar, hepinize günaydınlar. VİOP tarafına baktığımızda VİOP'ta yatay seyirde pozitif bir açılış gerçekleşti arkadaşlar. Ayrıca yurt dışı piyasalarına baktığımızda A B D tarafındaki vadelilerde yatay seyirde pozitiflik bir durum. Rusya tarafındaki vadelerde pozitif bir durum şu anda hakim olduğunu belirtmek istiyorum. Endekste belli başlı noktalarımız var biliyorsunuz, bin sekiz yüz seksen doksanları biz destek olarak daha önceden de size söylemiştim. Güçlü bir destek noktası. Şayet bunun kırılmasıyla aşağı yönlü pozisyonlarda dikkatli olunması gerektiğini, iki bin iki bin on üzerindeki arkadaşlar e, direnç kırılımlarında e, burada üst kanalda da bir trend var arkadaşlar. Buradaki kırılımlarda da arkadaşlar bir iki dört saatlik kırılımlarda e, piyasaya bakış açısının biraz daha pozitif olabileceğini, ancak cuma günü hasebiyle belli başlı satışların gelebilme ihtimaline karşı da temkinli, dikkatli olunmasını öneriyorum arkadaşlar. E, çünkü e, kısa vadeli pozisyonlar için e, bu tarz destek direnç noktaları önem arz ediyor. Bunun dışında normal temettü yatırımı, uzun vadeli yatırım yapanlar için trend desteğinden alım her zaman daha mantıklı olacaktır. Dolarda da on dört on dört buçuk seviyelerinin arkadaşlar daha pozitif, daha dolara karşı bakış açısının bir talep edilebilirliğinin olduğunu gösterecek. on üç lira on kuruş altında da biraz daha dikkatli olunması, belli bir sürelik oluşan desteğin aşağı yönlü kırılabilme ihtimali olduğunu söylemek isterim. Gold tarafına baktığımızda Gold'da da sekiz yüz yirmi sekiz yüz yirmi yedi üzeri kalıcılıklarda arkadaşlar Gold tarafında da bir talep artışı olabilme ihtimali var. Şayet olursa da direnç kırılımıyla daha da yukarı yönlü fiyat revizeleri olabilir. Ayrıca Gold tarafına baktığımızda yedi yüz altmış yedi yüz yetmişli fiyatlarda dikkat edilmesi gereken fiyatlar. Bunun dışında birkaç tane haber var. Algeo arkadaşlar Rusya Moskova'daki ee, Mosalarka şirketinin yüzde elli payının sekiz milyon dolara satın alınması işlemini tescil edildiğini açıklamış, bilginiz olsun. E-Data ve Sanel'de V B T S kapsamında yirmi beş Şubat'a kadar tek fiyat işlem var. Ee, bunun dışında bir haber daha var. Kontrolmatik ve Manas Enerji'de arkadaşlar. Bunda da yirmi beş Şubat'a kadar açığa satış ve kredi işlem yasağı getirildi. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bunun dışında Türk Telekom'da Türkiye Varlık Fonu şirketin hissedarı bankalardan bu hisseleri satın almak için finansman sağlamalarını istediği medyada yer aldığı e, belirlenmiş. iki dakikalık bir bilgiseldi. E, ayrıca Genilac'ın Gürcistan'a temsilcilik ofisi açılmasına karar verdiğinde söylemek isterim. Dediğim gibi dikkatli olmak gerekiyor. Ne çok fazla pozitif ne de çok fazla negatif olmam, olmamak gerekiyor. E, tabii burada Rusya-Ukrayna krizi de var. Şayet bu da e, bu kriz çözülürse Mart ayında da e, Mart ayına daha belli bir süremiz var arkadaşlar. Tabii bu önceden fiyatlanacak. E, Fed'in e, faiz şayet arttırımı yaparsa. E, dediğim gibi bu şu süre içerisinde piyasayı e, dikkatli, temkinli, destek direnç noktalarını e, önemli seviyelerini dikkate alarak izlemek bizim için olumlu olacaktır. Dediğim gibi alt e, kanalda da bin sekiz yüz seksenlerin e, kırılmasıyla arkadaşlar ve bir onayla daha da dikkatli olmak gerekiyor. Ancak dediğim gibi şu anda başlangıç olarak piyasaya bakış açımız pozitif durumda. Hepinize iyi günler diliyorum. Bol bol kazançlar.